Like a Hellcat.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Water Park oynuyoruz. Yanımda Zeynep ve şu an buradan uçan Hasan Yahya var. Evet hadi başlayalım. İlk olarak hangi kaydıraktan kayalım?
Nerede?
Hangi kaydıraktan kayalım Zeynep?
Acılar. Acılar.
Evet Zeynep bize o kaydırağı gösterecekmiş.
Ben kırmızı istiyorum ya.
Kırmızı istiyormuş. Ben çağırıyorum şeyi. Kardeşim öyle olmuyor. Buna basıyorsun.
Ben
Binemiyorum ki. Allah kız bindi. Allah ne oluyor? Bizim şeyimize bindiler. Hainler. Tekrar basalım.
Ben atlıyorum, bay bay.
Ben de atlıyorum. Oo böyle şey mi olur ya? Hepsine bindiler. Ayıp değil mi arkadaşım ya? Biz çağırıyoruz onlar biniyor.
Ben gidiyorum arkadaş ya. Allah ekber.
Ben tekrar bastım. Ben gideceğim arkadaş. La bir sal arkadaşım ya. Arkadaşlar bindim. Merhaba Zeynep. <laughs> Merhaba Zeynep. Gidelim hadi. Evet.
Bak ben başka yerlere takılıyor.
Evet. Bu arada
Ne oluyor?
YouTube... Oha Zeynep ölmüş. Hayır. Water Park'ta öldü.
Hayır Zeynep reset.
O zaman başka yerleri keşfedelim. Ben jungle'ye gidiyorum. Jungle. Bu da arkadaşlarla beraber şey içeceğiz.
Tamam ben de geliyorum.
Limonata. Limonata.
Limonade.
Bugün bize YouTube mesaj attı. Beynimiz yandı.
Aynen. 2 saat elimde çalışıyorum.
Sonra Google çevir dedi ki biz bunu hayatta çevirmeyiz kardeşim. Siz gidin başka bir yere başvurun dediler.
Ama ben birazcık çözdüm yani.
Ne oldu lan, oyun takıldı.
Çözmek değil.
Hayır.
Covid-19'u.
Covid-19. Dur şuradan.
Gelsene otur yanıma.
Ya şuradan bir tane limonata alacağım ya. Arkadaş. Limonata ver.
Limonade, limonade, limonade.
Ha, limonata alamıyorum ki. Limonata ver sana kardeşim ya. Ben şuraya Hasan Yahya'nın üzerine oturayım.
Çok güzel.
Zeynep sen de gel. Limonatayı çek.
Kimin rozetini de takıyorsun?
Evet. Yakında şey rozeti de gamer kuzenler rozeti de çıkarmayı düşünüyoruz. Aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Çünkü yapacağım ben. Şu limonatamı içeyim. Aha bir kim lan?
Ben kalkıyorum. Bana müsaade.
Sana müsaade evet. Biz Zeynep'le içeriz.
Evet.
Bilmiyorum ki.
Aha Hasan yok oldu be.
Zıplayamadım.
Neden?
Ben gittim. Yok mu?
Ben zıplayamıyorum.
Ben başka kaydıraktan kayacağım.
Zeynep gel biz de şu.
Zıplayamıyorum.
Zeynep gel şuradaki büyük kaydırağa gidelim.
Kaydıraktan kayacağım ya ben. Ben de oraya gidecektim zaten. Anam düştüm ya.
Ben zıplayamıyorum abi.
<laughs> Nasıl? Ama biliyorum işte.
Zeynep zıplayamıyorum diyor ve şikayet ediyor.
Bunda.
Yok lan. Arkadaşlar Zeynep için like atın, abone olun.
Lan
Yapın yani.
ve geliyorum ben de.
Gidiyorum. Çok hızlıyım.
Koşun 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 koşun.
Sonic hızında. Flash hızında ya da bilmiyorum.
Koşun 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 koşun.
Oha adama bak, adam uçuyor.
Cuma eve gelir mi şimdi? Koşalım oraya.
Geldim.
Ben gelemedim.
Arkadaşlar bu arada karakterimi sevdiniz mi?
Hatta ben roket kaydırağa Hatta ben roket kaydırağa gittim roket.
Cino rozeti var. Roket mi? Koş koş.
Ha, roket.
Ya da rokete binelim arkadaşlar, bunu boş verin. İlk ben bineceğim.
Lan yürüyeme ha.
Ben acaba buraya sığar mıyım ya? Hasan ya?
Bak.
Niye sığmayayım?
Bak.
Anam geldim. Görüşürüz. Ben hiçbir şey göremiyorum. Allah, oh kafam. Mükemmel bir yere geldik şu an. Havuzdayız. Anam havuzdan çıkayım da azıcık şuradan güneşleneyim. Mükemmel Flash TV oyunculuğu.
Ne yapayım?
Neden böyle yatıyoruz ki?
Anam düşüyorlar.
Neden yani? Bunlar nasıl bir tarz? Aa, kanatlarım dışarı çıkmış. Evet. Bir şeyler yazıyorlar orada.
Çubukluk.
Cubuluk mu?
Komşu gelsin. Şimdi birazcık oturalım. Çay içelim.
Komşu geliyorum komşu. Çay içek komşu. Arkadaşlar komşumun evine geldim. Merhaba komşu.
Komşu neredesin?
Buradayım komşu, yanındayım, görmüyor musun? Komşu senin kuş nefes almayı biliyor mu ya?
Ben de kızlar.
Senin kuş nefes almayı biliyor mu? <clears throat>
Öğrettim.
Aferin.
Ben gidiyorum biraz.
<clears throat> Ölüyorum lan. Ölüyorum. No. Gitme sana muhtacım. Bu kim lan?
Hayır dur bak geleceğim. Bak geleceğim çok iyi.
Komşu yanıma gel komşu. <clears throat>
Tamam geleceğim.
Bu adam ne yapıyor be? Arkadaşlar sizce eski karakterim mi daha güzeldi, şimdiki kareli mi? Komşu ne yapıyorsun komşu? Seni bekliyoruz burada. Ağaç olduk otura otura.
Bak şimdi. Tamam geleceğim oraya.
Ulan bu kim?
Oturdum.
Avatar geldi la buraya, mavi mavi.
Ve
Komşum. Komşu gelecek mi? Ulan bu kim lan?
dedim ya.
Aha komşum geldi. Komşu.
Geleceğim.
Kedi kafalı komşu.
Yani.
Geliyorum ben.
Ya bu ne? Ya?
Merhaba komşu, yanına geldim.
Oturacağım. Otur.
Ceketle ben nasıl gidiyorum ya buraya?
Tamam.
Bir de eşofmanım var.
Ver.
Oho komşu kuşun da çok güzelmiş. Benim de farem vardı.
Hayır anlamıyorum.
Nereye gitti farem?
Kedinin Water Park'ta ne işi var?
Kedinin waterpark'ta ne işi var şimdi?
Parkta ne işi var?
Sen kedi değilsin ama kedi kafan var yani, anlıyor musun?
Kediler kuşlar var. Taş var.
Bak benim de kedi kulaklarım var ama kedi değilim.
Van kedi.
Ya. Komşu ne yapıyorsun komşu?
Zaten da kuş.
Çay içecek mi komşu? Komşu ben sana çay almaya gidiyorum komşu.
Efendim?
Ben sana çay almaya gidiyorum komşu. Heh, şimdi komşumdan izinsiz jungleye gideyim de görsün o komşu. Yani burada hayatta bulamaz.
Efendim? Tamam ben gidiyorum bay bay. Sen abi işim çıktı.
Komşumdan izinsiz buraya geldim. Beni bulabilecek mi acaba? Bulamaz tabii.
Ben kaçıyorum bay bay ya.
Bir şey soracağım. Zeynep nerede?
Bu videoda olamayacağım ben. Öbür videoda olurum.
Arkadaşlar komşum Zeynep.
Bay bay.
Komşum Zeynep ve
Tamam sen fazlasın ya.
komşum Hasan Yahya gideceğini söyledi.
Ay ama oraya bay. Hayır Zeynep gitmeyecek.
Evet arkadaşlar Zeynep de burada. Zeynep'le beraber oynuyoruz. Merhaba Zeynep, ne yapıyorsun? Efendim. Arkadaşlar bir şeyler dedi ama anlamadım.
Evet şimdi görevimiz ise Zeynep ve birbirimizi bulmak. Zeynep neredesin?
Ben şimdi oyuna gireceğim. Ben geleceğim.
Hadi.
Merhaba.
Zeynep'le birbirimizi bulamıyoruz. Neden? Aa, Zeynep'i gördüm. Yok Zeynep değilmiş o. Başka biriymiş. Zeynep neredesin? Gel buraya. Hayır, oyamaz. Oyamaz. Zeynep yok etrafta. Zeynep yok. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşağıdaki linke Cino Rozet, ne Cino Rozeti ya? Gamer Kuzenler rozetini koyacağım. Onu isterseniz şey yapabilirsiniz. Neyse. Hoşça kalın. Bay bay.